Ya abi soruyoruz.
Konu ne?
Ekonomiyi soruyoruz abi.
He,
Ülkedeki ekonomik şartları, sizin şartlarınız nedir?
vallahi ekonomi ekonomi çok iyi ya.
Bir sıkıntınız var mı? İyi.
Ee, bir sıkıntı yok. Yani şahsım adına bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Şahsın adına yok. Genel olarak baktığınız zaman
Genel olarak e, Allah yardımcıları olsun, ne diyeyim.
Allah yardımcılar olsun.
Yani zor bir süreçten geçiyor ve bu süreç de uzun sürecek, kısa sürmeyecek yani.
Şöyle bir gidelim abi. Gürültü çok mikrofona yansıyor, karışıyor sesler. Şöyle gel abi.
Yani şimdi Türkiye'nin ekonomisi zaten belli.
Evet.
Kriz üstüne kriz, krizlere girdik yani, deprem olsun, ne bileyim işte ekonomik durumlar olsun. Ee, hani ben demin söylediğim gibi benim yan yana bir sıkıntım yok ama insanlara baktığım zaman çok büyük bir sıkıntı var. Bu sıkıntıların aşılması lazım ama nasıl aşılacak <laughs> onu baştakiler de bilemiyor yani. Dakika başı işte ekonomi bakanı değişiliyor.
Yani bugün sıkıntıyı, siz bugünkü sıkıntıları kabul ediyorsunuz.
Ya tabii kabul ediyoruz canım yani.
İşte şimdi bir oradaki arkadaşların tartışma konusu yani sıkıntı yok.
Evet.
Ekonomi gayet iyi diyen vatandaşlarımız var.
Yok yok. Şimdi bak.
Bak hükümet yetkilileri diyor ki sıkıntı var diyor yani.
Şimdi doğru, doğru vatandaş olarak doğruyu söylemek lazım ki yetkililer de bazı şeyleri bilsinler.
Niçin böyle söylüyorlar peki? Sıkıntı yok. Siz abartıyorsunuz, vatan millet Sakarya.
Yani şöyle, şimdi vatandaşlarımız e, futbol takımı tutar gibi takım haline getirdiler bu siyasi partileri. Aslında siyasi partiler bu ülkenin partileri ama gelip geçicidir her zaman için. Kalıcı olan yine halktır, kendileridir de. E, bundan dolayı işte kiminin konuşmasını beğenmezler, kiminin konuşmasını beğenirler, kimini daha güzel bulurlar. Bu şekilde bir tartışma oluyor veya ne bileyim sempatik duyuyorlar. Ee, veya ne bileyim işleri iyi olabilir. Ee, ne diyeyim? Ya biraz da insanlarda da biraz da nasıl sana diyeyim? Bu aşılardan bu aşılardan sonra bir şey mi oldu insanlara?
Gerildi mi insanlarımız biraz? Biraz gerildi mi insanlarımız yani biraz? Böyle karşı tarafa böyle tahammülsüzlük, söylemlerine tahammülsüzlük, vatan hainliği, teröristlikle itham etmeler.
Yani yarın öbür gün vallahi bugün şimdi zaten bu e, törele ithamlar bir moda oldu. Birisi bir partiye karşı geldiği zaman hemen FETÖ'cüsün, P K K'lısın, şusun, busun deyip bu sefer karşıdaki adam da kendini savunmak istiyor ama savunamıyor. Bu sefer suçluluk duygusu duyuyor. Bu sefer dayak yiyeceğini düşünüyor. Geri adım atıyor veya tartışıyor. Bu, bu gidişat zaten iyi bir gidişat değil. Yani inşallah olmaz da yarın öbür gün halk birbirine girer yani. Çünkü otobüslerde, yollarda bugün otobüs bulamadık yani binmek için. Minibüsleri kaldırmışlar, otobüsleri yarıya düşürmüşler. Net bir tane e, vesayetten işe giderken şimdi ikiye dörde çıktı bu. Vatandaşların şimdi alım gücü de yok. Ev kiraları biliyorsun almış başını gidiyor. İşte e, gıda sektörü olsun, et, tavuk, balık vesaire. E, yani insanların sosyal hayatı kalmadı. Şimdi yarını güvence altına bakamıyorlar. Yani ev alırız, araba alırız, işte taksit alırız, taksitten evimizi öderiz diye bir ortam yok şu anda. İnsanlar şimdi geleceğe umutsuzdan bakıyor. Özellikle gençler. Gençlerden şu anda yurt dışına transfer olmak istiyor ve de kaçıyorlar da, çoğu da kaçtı zaten, devam ediyor kaçmak.
Kaçmanın yolunu arıyor.
E, doktorlarımız da aynı şekilde gittiler biliyorsun. Sağlıklara bir sıkıntı oluştu şimdi. Randevu alıyorsun, ameliyat için sana bir yıl sonraya gün veriyor yani.
Ama bir kısım vatandaş burada geliyor diyor ki nasıl randevu alamıyorsun? Ben alıyorum diyor mesela.
Ya yalan söylüyor.
He?
Şimdi bak yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyor?
Şimdi neye randevu alıyordur? Ee, çok basit şeylere randevu alıyordur. Ee, bir kalp için mesela randevu almaya kalksan alamazsın. Beyin cerrahını aldın, alamazsın. Ne bileyim vesaire bunun gibi şeyler. Ama vatandaş kendi kendine ben çok iyi konuşurum muhabbetiyle geliyor. Burada bir kişi elli kişi birbirine bırakıyor burada. Birbirini yüzüyorlar, çakıp gidiyor ondan sonra. Abi anlayacağınız şu, Türkiye'nin ekonomisi şu an çok berbat, çok kötü. Yetkililerin bir an önce vatandaşları refah payına yükseltmeleri lazım. Ee,
Bir çözüm bulmaları gerekiyor.
ya bir çözüm bulmaları lazım da çözümü de kendileri bulamadığı için ben ona da bir tereddütteyim. Yani bu bazı bayağı bir uzun yıllar sürecek. Öyle bir bir senede iki senede bitecek bir kriz değil.
Değil.
Şimdi bu Ecevit'in krizine benzemiyor.
Değil.
Ecevit'in krizi de oldu ama ee, böyle olmadı.
O zaman dünyada biliyorsunuz hemen onun arkasından Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti geldi.
Böyle olmadı.
O, o, o dönemde dünyada bir para bolluğu da var idi.
Tabii tabii. Tabii canım.
Fakat şu anda kısıyor herkes yani.
Tabii. Bir de şimdi şey var yani e, de şuradan da bakmak lazım. <clears throat> Şimdi daha önce Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen'e FETÖ bir terör örgütü değil demeden önce ekonomi iyiydi. FETÖ'ye terör örgütü dedikten sonra ve operasyon yapıldıktan sonra ne olduysa bilmiyorum artık. Her şey çarşı pazar karıştı. Yani bugün ya bir ekonomi bakanı kendi hesabını yapmazsa, yani bir sağlık bakanı kendi hesabını yapmazsa, ayağını yorganına göre düzeltmezse ülkeyi bu hale getirirler yani. Şimdi sen bugün aldığın kasaya giren paranın fazlasını harcarsan, yap işlet devletine devlet garantisi verirsen döviz üstünden, bunun gibi şeyler yaptığın zaman yani yarın bu paranın şeyi bitecek yani. Şimdi senin borcun olduğu zaman dışarıdaki ülke de sana borç vermez. Senin ekonomin iyi olduğu zaman sana borç verir.
Dış yatırım gelmiyor şu anda.
Tabii canım yani şimdi dış yatırım gelse bile iç yatırımda bir şey yok. Bir kere hani ithaaat yok burada. İthalat. Bizde şu an
Acaba içeride büyük para kazanan bu şirketler bu paraları Türkiye içinde mi kullanıyorlar, yurt dışına mı aktarıyorlar?
tabii tabii.
Onu, onu da biliyor muyuz acaba?
Yani şöyle bir şey. Şimdi e, aslında eğer döviz girişi olursa, mesela benim bir, birkaç tane arkadaşlarım var. Bunlar tekstil şirketleri vardı. Holding bunlar. E, dövizden çalışırlardı. Hala çalışıyorlar. Yani onlar mesela benim arkadaşlarım Türkiye'ye yaparlar parayı, saklarlar. Ama Türkiye'de şu an dolar yüksek olduğu için onların bir sıkıntısı yok. Yani dövizi içeriye sokuyorlar. Ama diğerleri sokar mı sokmaz mı onu bilmem. Sadece ne diyeceğim şu, buradan Reisimize yani Cumhurbaşkanımıza da burada saygısızlık olmasın. Kendisini buradan saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum kendisine. İlk Ecevit'in krizinde gelirken, gelirken seçimlere bir simit bir çay vatandaş alamıyor diyordunuz. Ekonomiden yana sıkıntı vardı. Ekonominin o sıkıntı halini kullanarak buraya geldiniz. Vatandaşlar da biz de dahil seni çok sevdik ama biz bunları hak etmedik. Yani buranın vatandaşı bunu hak etmedi. Bak burada Suriyelilerle alakalı büyük bir sıkıntı var. Yabancı ülkelerle alakalı bir sıkıntı var. Bu kadar vatandaşı, tabii ki onlar da insan. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama ha atalar sözlerin bir sözü var. Nerede çokluk orada bokluk derler ya. Kimin ne olduğunu bilmiyoruz. Yani kültürleri, dünyaya bakış açıları. Yani bilemiyoruz neyin ne olduğunu. Bakıyorsun mafya olmuşlar, bakıyorsun başka bir şey olmuşlar. Ya şimdi ben adamın bir tanesinde öyle konuşurken Suriyeli olsun. Yani ırkçılıkla konuşmuyorum ben bunları. Onlar da Allah yardımcısı olsun. Öyle konu konuyu açtı dedi ya dedi biz dedi buranın vatandaşıyız dedi. Biz dedi Osmanlı'la beraber dedi savaşta dedi dedelerimiz savaştı. Biz de Osmanlı torunuyuz. Ya dedim kardeşim Osmanlı torunusunuz da dedim sen dedim yani geçmişi dedim ne kadar biliyorsun dedim. Hani Osmanlı'da ilk zaten savaşan sizsiniz Osmanlı'ya karşı. Ha buna rağmen yine tekrardan söyleyeyim burada biraz işte şey olmasın da hani yine Tayyip Erdoğan burada büyük bir yüreklik gösterdi bana göre. Bunları içeriye aldı. Ama başta mesela oyun stratejleri değişik olsaydı, Esad'dan kötü olmasaydı, işte ne bileyim Mısır Başbakanı'yla olmasaydı.
Daha güzel bir sonuç mu olurdu?
E tabii şimdi her şey oldu bitti. Bu kadar insan geldi ve gelmeye devam ediyor. Şimdi barışmaya, uzlaşmaya, yani şimdi bir insana silah sıkmadan önce gel uzlaşalım demesi başka.
Çalışıyorlar. Sıktıktan sonra.
Sıktıktan sonra gel uzlaşalım demesi başka bir şey. Şimdi yani kendisine akıl vermek gibi olmasın. Ee, kendisine de <laughs> ben de üyeyim yani bu arada. Kendisine ne kadar eleştirsem de şahsına seviyorum kendisini ama yanındaki kurmayları mesela damadı falan bunu çok yıprattılar. Çok çok yıprattılar etrafındaki kurmaylar. Zaten kendisi de sağlıklı değil.
Hala AK Parti üyesisin.
Tabii üyeyim ama e, şu şekil. Oy vereceğim diye sorarsan
Ama ama yanlışını gördüğüm zaman da eleştiririm diyorsun yani.
ya eleştirmek hakkım şimdi bak.
Heh.
O benim düşmanım değil.
Son seçimlerde kime oy verdiniz?
Ben son seçimlerde kime oy verdim? Ee, ben son seçimlerde yine AK Parti'ye verdim. Ama e, evet verdim.
Yani Cumhurbaşkanı seçimlerinde de e, Cumhurbaşkanımıza verdiniz.
Şimdi niye verdim?
Evet.
Yani gönlümüz o tarafa doğru kaydı. Yani açık söyleyelim. Ee, güven meselesi. Güvenlik. Yani buradan da eleştirimizin sebebi de kendisinin toparlaması.
Yani vatandaşı anlayabilmeleri, ne demek istediklerini.
İşte bu eleştirileri yapmak normal değil mi? Şimdi bir AK Partili olarak sen bu eleştirileri yapınca gayet normal.
Normaldir yani şimdi.
Karşı taraftaki muhalif yapınca niye vatan haini ilan ediliyor?
Ya bak şimdi yapan kişiler bu, bu konu hakkında çok ayıp, çok.
E, devlet başka, hükümet başka yani. Bunlar yöneticiler gelir geçer değil mi? Ama devlet bakidir yani.
Ya tabii şimdi bak Kılıçdaroğlu da çok beyefendi bir insan. Ben kendisine de bir otelde bir toplantı yapıldı. Ben davet edip gittim. O da çok beyefendi bir adam. Sempatik bir adam, dürüst bir adam. Haram yiyen bir insan değil bana göre, benim görüşüm yani. Benim aldığım izlenim o. E şimdi ben kalkıp da o adam için kötü diyemem veya
Keşke bu siyaseti hep böyle sizin gibi halkımız konuşabilse. Ben sizi tebrik ediyorum.
yani yani teşekkür ederim ama ben de isterim insanların konuşa konuşa anlasın.
Yani medenice.
Yani şimdi sen C H P'liysen de e, C H P'liysen de AK Parti bu takım değil ki kardeşim. Aynı ülkenin içinde yaşıyor, aynı geminin içindeyiz.
Dertleri masaya yatırdık, konuşuyoruz abi.
Dertleri tabii dertleri
Farklı düşünüyoruz ama dertleri masada konuşuyoruz abi ya.
ya konuşulmadan konuşulmadan hani derler ya e, çocuk ağlamazsa meme vermezler diye.
Değil mi? Nasıl çözeceğiz? Meme vermezler. Evet.
Şimdi vatandaş bu krizi sindirirse, sindirirse, hiç konuşma yapmazsa, eleştirmezse başımızdakiler de ha, bu günlük gün üstü deyip rahat tavır yapabilirler tabii.
Daha öyle devam eder. Evet, doğru.
Şimdi Tayyip Erdoğan da bir insan, o da etten kemikten yaratılmış. Yani bir de rahatsızlandı da Allah şifa versin kendisine. O da istemezdi böyle olsun. Bak olmaz. Ama şimdi senin eğer ordunun içinde sen bir komutansan sen askerini iyi etmen lazım ki ne? Savaşı kazanabilesin. Sen önüne gelen askeri acemi olarak alırsan bir eğitimi yok. Sadece ne, e, partiye kayıtlı veya e, üniversite mezunu veya işte arkası güçlü deyip alırsan, meclise sokarsan bundan pek bir şey beklenmez. Bir eğitimli, kültürlü, vatanını, milletini seven, vatandaşının hangi görüşü olursa olsun açıklıkla seven, saygı gösteren bir milletvekilleri olursa, bunlardan da bir bakan bir oluşturulursa işte o zaman komutan komutan olmuş olur.
Evet.
E şimdi komutan tek başına kaldı. Ben bunu aldım, gel sen benim adamımsın. Gel sen işte tamam yaparsın. Abi yaptın da şimdi adam aldığı maaş belli. Hani salla başını maaşını olmuyor. Bak bu, bu ülkenin bir sürü sorunu var. Bu ülkenin dünya var olursa sorunlar bitmez. İnsanoğlu böyledir ama e, sorunları aşağı aşağı azaltırsın. Bugün polisimizden tut, öğretmenimizden tut, vatandaşlardan tut, altyapıdan üst yapıya tut. Herkes sıkıntı içerisinde. Bugün inşaat şirketleri bile şu anda bir yerimiz vardı dedim verelim. Oradan geliyor şimdi. Ee, adamlar holding olmasına rağmen diyor ki ne, satış olmuyor.
Toparlayalım, ezan okunacak.
Tamam. Gidiyorum zaten. To tamam.
Ses karışır. Hı.
İş olmuyor. Piyasa kötü. Biz şu an yapamayız inşaat diyorlar. Allah Hem vatandaşımıza, milletimize, ordumuza, baştakilere yardımcısı olsun. İnşallah gönlümüz ister ki toparlansın bu. Hepimiz kardeşiz. Ayrım gayrım yok. C H P, H D P, şu bu benim nazarımda yok. Hepimiz kardeşiz. Size hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de konuşabilir miyim?
Ezan, ha söyle bakayım.
Abi öncelikle e, reisimize çok teşekkür ediyorum.
Çabuk söyle ama. Hı.
Ama bir sıkıntımız var. Eğitimde sıkıntımız var. Bu Milli Eğitim Bakanlığı yüzde yetmişlik, yani yüzde hani sınavdan kırk beş alırsın ya ortalama.
Evet.
Geçersin ya.
Hı.
Bu artık kaldırıldı. Türkçe'de kaldırıldı.
Hı.
yetmiş üzeri alacaksın. İşimi bak, ben de sekizinci sınıfım L G S öğret- öğrencisiyim. Test kitapları almak zorundayım. Abi.
Hı.
Babam maaşını alıyor ediyor. Alamıyor edemiyor. Bilmiyorum yani. E şimdi ben sekizinci sınıf öğrencisiyim. L G S'ye gireceğim. Bana okullar içinde normal klasik soru, yani böyle soru soruyor, test yok yani. Şimdi sen git bana L G S'de şey mi sorarsın? Test sorusu sorar mısın? Sormazsın.
Hı.
Bu yüzden yani sürekli yas, e, şeyler oluyor.
Eğitimle ilgili bakanlarımıza, bürokratlarımıza bunu duyuruyorsun.
Evet yani bütün öğrenciler ve bütün öğretmenler bundan sık- e, şikayetçi.
Bu durumu düzeltin diyorsun. Şikayetçi. Tamam.
Evet yani ben de mağdur oldum.
Bunu yayınlayalım. İzin veriyorsun. Yayınlayalım. E, bürokratlarımız ve Milli Eğitim camiası bu sözleri dinlesin, ona göre bir çağrı arasınlar.
Evet yani bu Milli Eğitim Bakanlığı'nı e, Allah kolaylık versin diyorum.
Olur mu?
Yani işini tam yapsın, öğrencileri üzmesin.
Peki. Tamam. Kendi sahanla konuştuğun için teşekkür ederim sana. Peki, sana başarılar diliyorum. İyi akşamlar.